Meram Belediyesi Gençlik Meclisi yaz aylarında artan orman yangınlarına karşı sessiz kalmadı. Bu kapsamda Meramlı gençler Alakova Mahallesi'nde "Ormanlar yanmasın, umutlar yeşersin" sloganıyla fidan dikimi etkinliği gerçekleştirdi.
Mesela su ne yanına kaçar, bu yanına.
Yanan her ağaç için bir fidan diyerek doğanın sessiz çığlığına kulak veren gençler bu güzel etkinlikte doğaya umut ekti, geleceğe nefes oldu. Ellerine fidanları alıp toprağa umut bırakan Meram Gençlik Meclisi üyeleri her yıl binlerce hektar ormanın yok olduğu ülkemizde bu anlamlı etkinlikle örnek oldu. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş da gençlerimizin doğaya karşı bu denli duyarlı ve sorumluluk sahibi olmaları bizleri gururlandırıyor. Bugün burada dikilen her fidan sadece toprağa kök salmıyor, aynı zamanda geleceğimize de umut oluyor. Meram Gençlik Meclisi'nin bu anlamlı etkinliği doğa ve çevre bilincinin genç nesillerde ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösterdi. Bizim geleceğe dair umutlarımızı arttırdı. Meram'ın yeşil kalması ve bu dokunun daha da güçlenmesi için büyük çaba sarf ediyoruz. Bu hedefte bizimle birlikte yürüyen gençlerimize ve tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum, dedi.